Zaman akışı içinde demir paslanmaya kurban edilebilir mi? Kromu alıp ve ona demir ekleyerek korozyona dayanıklı bir alaşım oluştururuz. Paslanmaz çelik. Paslanmaz çelik ailesinin ayrı ayrı nitelik ve özelliklere sahip birçok üyeleri vardır. Krom alaşımlı paslanmaz çelikler günlük hayatımızda her yerde karşımıza çıkar. Nikel alaşımlı paslanmaz çelikler daha geniş bir yelpazede kullanılmaktadırlar. Bütün bunlara ilaveten molibden elementi de eklenirse korozyona mukavemet mükemmel olur. Böylece en yüksek dayanıklılık gereken yerlerde kullanılarak değerini bulacaktır. Paslanmaz çelik, demir, krom, nikel, molibden ve diğer alaşım elementlerinin birleşimiyle ortaya çıkar. Paslanmaz çelik, güçlü, uzun ömürlü, güzel görünümlü ve yüksek derecede korozyona dayanıklıdır. Çeşitli yerlerde kullanılabilen bir aile topluluğudur. Çeşitli yönleriyle ve elastikiyetleriyle kullanımları kolaydır. Paslanmaz çelik uzun süreli kullanım için üretilir.